Evet, Huawei D16'nın yanında gönderilen başka bir ürünümüz Bluetooth'lu mouse'umuz. Bunun da açılımını gerçekleştireceğiz. Dediğim gibi gönderilen her ürünü ayrı ayrı video çekerek ekliyorum arkadaşlar. Videoların uzun olmaması adına. Uzun videolar izlenmiyor biliyorsunuz. Şu anda açılımını gerçekleştiriyoruz. Bu da çantamız gibi zeytin yeşili diye geçiyor arkadaşlar. Bir adet alkali pille çalışıyormuş. 1.5 voltluk. Şimdi şuradan kutu mührümüzü açalım. Kutumuzu açıyoruz arkadaşlar. Burada kolay açılması için bir aparat koymuşlar. Ondan asılıyoruz ve mouse'umuz ters yüzde. Naylonlu olarak gönderilmiş. Üstündeki jelatinini çıkartıyoruz. Mouse'umuz bu şekilde oldukça şık görünüyor. Yanında sanırım evet pilini de göndermişler arkadaşlar. Yani normalde sadece dışarıdan alsanız sadece mouse'unu alırsınız ama Huawei kalitesi burada da kendini belli ediyor. Yanında pilini de göndermişler. Başka da herhangi bir şey. Şurada da sanırım kitapçığı var. Kullanma kılavuzu. Evet. Kullanma kılavuzu ve garanti belgesidir bunlar. Bunları biliyorsunuz okumuyoruz. Bunlar açılımını da şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şuradaki boşluktan tırnağımızla hafif yukarı kaldırıyoruz. Zaten kapak ayrılıyor. Mıknatıs özelliği var şu vidalarda. Kendisi giriyor. Alkali pilimizi buraya yerleştiriyoruz. Bu şekilde. Bilgisayarımızla eşleştireceğimiz zaman onun için de ayrı bir video çekeceğim arkadaşlar. Nasıl eşleştirileceği hakkında. Geri üzerine bıraktığımızda mıknatıs özelliği devreye giriyor. Ve bu şekilde kullanıma hazır. Pili taktıktan sonra da arka taraftaki bu suni yeri kaldırıyoruz arkadaşlar. On off tuşumuz burada. Lazer gözümüz burada. Burada Bluetooth simgesi var. 1, 2, 3 diye rakam koymuşlar. 3 tane ayrı ayrı cihaza eşleştirilebiliyor arkadaşlar. Cihazlar arası geçişte ise Bluetooth'un üzerindeki şu tuşa bastığınızda gördüğünüz gibi ikinci cihaza geçti. Tekrar bastığımızda üçüncü cihaza geçtiğini gösteriyor. Oldukça işlevsel bir mouse üretmiş Huawei. Zaten buradan da on off tuşumuz buydu. Buradan da kapattığımız zaman herhangi bir enerji aksamı akmaya devam etmiyor. Diğer mouse'lardaki gibi USB belleğe takıp oradan eşleştirmeye gerek yok. Oldukça Bluetooth üzerinden kullanışlı bir fare. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.